Bu tasarımın halk arasında bir lakabı bile var. Altın diye geçiyor. <laughs> Altın. Peki bu binaya neden bu kadar büyük kanatlar yapmışlar? Etrafımızda gördüğümüz bazı mimari yapılar var ki onlara sadece bir bina demek yetmez. İşte bugün size tam da böyle akıl almaz tasarımların hikayelerinden bahsedeceğim. Hazırsanız Akıl Almaz Tasarımlar serimizin ilk bölümü başlıyor. Bu tasarımı daha önce size hiç kimse anlatmamış olabilir ama ben size anlatacağım. Bu uzay gemisi şeklindeki ev, ünlü tasarımcı Zaha Hadid'in tasarladığı tek özel konut projesi. Bu yapının adı Capital Hill Residence ve Moskova'nın kırsal bölgesi olan Barvikha ormanlarında yer alıyor. Şimdi bu evin birçok özelliği var. Ama bu özellikleri size anlatmadan önce bu tasarımın arkasındaki hikayeden biraz bahsedeceğim. Şimdi hikaye şöyle. Bu evin sahibi Rus James Bond lakaplı milyarder Vladislav Doronin. Doronin bir gün Zaha Hadid'le Londra'da bir akşam yemeğinde bir araya gelmiş ve Doronin Zaha Hadid'e özel bir mimariye sahip ev tasarlatmak istediğini söylemiş. Doronin aradığı bu özel evi Zaha Hadid'e tarif ederken ondan tek bir şey istemiş.
I want to wake up in the morning and I want to just see blue sky. I don't want to see any neighbors and I want to feel free.
Sonrasında Zaha Hadid restoranda önündeki peçeteyi eline almış ve bu gördüğünüz tasarımın ilk eskizlerini çizmeye başlamış. Ya bu peçetelerde kesinlikle bir keramet var. Çünkü ikonik bir tasarım mı yapacaksın? Tasarımcılar anladığım kadarıyla hemen ver peçeteyi, ver, ver diyorlar ve çizmeye başlıyorlar.
Nerede kız peçete? Hemen. Nerede? Nerede?
Neyse, Zaha Hadid Capital Hill Residence'ı aslında iki ana bölüm olarak tasarlamış. İlk bölüm bu gördüğünüz gibi uzun kule şeklinde yerden 22 metre yükseklikte olan kısım. Bu bölüm Rus James Bond'umuzun aslında tam da istediği gibi gökyüzüne bakacak şekilde tasarlanmış. İkinci bölüm ise toprakla tamamen bütünleşerek yamaçla ve ormanla bütünleşen bir formda tasarlanmış. Yapının içinde Türk hamamı, Fin saunası, spor salonu, kapalı yüzme havuzu gibi birçok lüks alan bulunuyor. Bu tasarımın en belirgin özelliği ise ünlü mimar Gaudi'nin eserlerinden ilham alarak akışkan bir yapıda tasarlanmış olması. Çoğu kişi tasarımı sadece bugünün estetik bir unsuru olarak görüyor ve maalesef günümüz tasarımlarına baktığımızda biraz ruh eksikliği yaşanıyor gibi görünüyor. Oysa Zaha Hadid'in bu tasarımına baktığımızda geçmiş ve geleceği aslında bir arada harmanlayan bir tasarım diliyle oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi bu akıl almaz tasarımın bir de o dönem çok konuşulan bir hikayesi daha var. Rivayete göre Rus milyarder James Bond'umuz o dönemki sevgilisi Naomi Campbell'a hediye etmek için bu yapıyı tasarlatmış. O dönem yapımı sadece 140 milyon dolarcık tutmuş. Capital Hill Residence'ın hikayesi Bir peçetede başlamış ve 140 milyon dolarlık aşkın hediyesi olmuş. Hiç Wikipedia'ya bile giren bir tasarım lakabı duydunuz mu? İşte bu çılgın tasarım zamanla birçok tepki almış ve yetmemiş bir de bir lakaba sahip olmuş.
Hadi canım sen de.
Hikaye şöyle, bu gördüğünüz Asahi Bira Salonu. Japonya'nın Tokyo kentinde bulunan Asahi Bira fabrikalarının genel merkezi binalarından biri. Fransız tasarımcı Philippe Starck tarafından 1989 yılında tasarlanmış ve Tokyo'nun en tanınmış yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Starck bu binayı tasarlarken Asahi'nin yanan kalbini sembolize edecek şekilde tasarladığını söylüyor. Ve bu altın renkte gördüğünüz cisim ise bira kulesinden taşan köpüğü sembolize ettiği söyleniyor.
Ağam eğlenir benimle.
Aslında Starck bu binayı derin bir felsefi anlamla tasarlamış.
Hadi oradan.
Fakat bu tasarımı görenler gerçekte pek de öyle düşünmüyorlar. Özellikle Tokyo halkı bu objeyi biraz farklı yorumlamış. Bunu söylediğim için belki çok eleştirileceğim ama bu tasarımın halk arasında bir lakabı bile var. Altın <laughs> diye geçiyor. <laughs> Altın. Ünlü tasarımcı Starck bildiğiniz gibi bazı tasarımlarda bizleri şaşırtmayı seven bir tasarımcı. Kim bilir o da belki bu altın yığını tasarlarken bizim meşhur o Ali Beyköy'deki Mısır heykelini tasarlayan Orhan Albaş'ın hissettiklerini hissetmiş olabilir. Bilemeyiz.
Ben ne diyorum? Değil, ben de beğenmedim. Yaptığımda beğenmedim.
Şimdi bu yapı gerçekten akıl almaz bir tasarıma sahip. Şimdi bir tasarım düşünün. Tek amacı sizi daha fazla yürütmek, daha fazla tırmandırmak ve yukarı çıkarmak. Ha bir de yolun sonunda hiçbir yere varamıyorsunuz. Şimdi bu gördüğünüz bina kamusal bir alan ve ünlü tasarımcı Thomas Heatherwick tarafından petek şeklinde tasarlanmış ve New York'ta yer alan bir yapı. Tasarımcı bu yapıyı terk edilmiş ahşap merdivenlere duyduğu aşktan ve Hindistan'daki stepwell'lerin tasarımlarından etkilenerek tasarladığını söylüyor. Bu tasarımı yapmasındaki amacı insanları bir araya getirmek, sosyalleştirmek ve hatta interaktif bir deneyim sağlamak olduğunu söylüyor. Toplamda 2500 basamak, 154 merdiven arası, 80 iniş platformu ve toplam 1.6 metrekarelik yürüyüş alanına sahip. Kim bilir Heatherwick'in bu büyüleyici ve bir o kadar da baktığımızdaki anlamsız tasarımının asıl amacı belki de bir amaca varmak değil, bizi o döngüde dolaştırmaktır.
Puh sene gibi arkadaşa lan!
Şimdi hemen hemen her projesinde tartışma yaratan İspanyol tasarımcı Santiago Calatrava'nın bir projesinden bahsedeceğim. Bu yapının neden bu kadar tartışma yarattığını anlatmadan önce size tasarımla ilgili bazı detayları göstereceğim. Bu heykelsi yapı Amerika'nın Milwaukee şehrinde yer alan sanat müzesine ait. Gördüğünüz gibi devasa büyük kanatlara sahip bir tasarıma sahip.
Peki bu binaya neden bu kadar büyük kanatlar yapmışlar? Tasarımcı Santiago bu müzenin Michigan Gölü'nün kıyısında olmasından ilham aldığını söylüyor. Bölgenin rüzgarlı yapısı ve yelkenli kültürü onu çok fazla etkilemiş. Bu yüzden de binayı adeta kanatları olan dev bir kuş gibi hayal etmiş. Bu gördüğünüz kocaman kanatlar ise tam olarak 90 ton ağırlığında oluşturulmuş. Kanatlar hava durumuna göre kanatlarını çırpıyorlar. Kanatlarda birer sensör yer alıyor ve bu sensörler rüzgarın hızına göre değişebiliyor. Rüzgarın hızı saatte 37 kilometreyi aşarsa güvenlik için ise bu kanatlar hemen kapanıyor. Ayrıca bu kanatlar güneş kıran olarak da çalışıyorlar. Yani iç mekandaki ışığı ve sıcaklığı kontrol eden bir yapıya da sahipler. Peki Milwaukee Müzesi'nin tasarımı neden tartışmalara yol açtı? Tasarımcı Santiago hemen hemen her projesinde maliyet problemleriyle eleştiriliyor.
Bu yapı için başlangıçta yaklaşık 34 milyon dolar bütçe ayrılmış.
Ancak bu eser bütçenin 3 katı fazlasıyla son bulmuş. Tabii bu yüksek maliyetlerin sonucunda birçok dergide, haber kaynağında aslında eleştirilere konu olmuşlar. İşte ben bu tasarıma estetiği için maliyet hesaplarını yutan dev bir hareketli heykel derim. Şimdi bu gerçekten çok ilginç bir tasarım ve akıl almaz bir tasarım. Kartondan yapılmış bir katedral daha önce hiç gördünüz mü? Yeni Zelanda'da yer alan bu katedral kartondan tasarlanmış. Bu tasarımı anlamak için önce tasarımcısı Shigeru Ban'ı biraz anlamamız gerekiyor. Shigeru Ban kağıt ve karton boruları ana yapı malzemesi olarak kullanan bir tasarımcı. Yani kullandığı bu malzemeler onun için bir deney değil, tam olarak tasarım felsefesini oluşturuyor. Tasarımcı daha önce de karton kiliseler, müzeler, hatta depremzedeler için geçici konutlar da tasarlamış. Bu gördüğünüz kağıt katedral Yeni Zelanda'daki o büyük depremden sonra yıkılan katedralin yerine inşa edilmiş. Şimdi gelin bu yapının sırrı ne, biraz ona bakalım. Bu yapının sırrı aslında kullanılan malzemede gizli. Katedralin çatısına baktığımızda A şeklinde tasarlanmış bir iskelet formundan oluştuğunu görüyoruz. Bu çatı tam 98 adet karton boruyla yapılmış. Bu boruların içi sağlamlık için ahşap klişelerle de desteklenmiş. Yapının çatısına baktığımızda ise dayanıklı polikarbonat malzemeyle kapatılmış. En çarpıcı detayı ise binanın bir ucunda yer alan bu üçgenlerden oluşan dev renkli pencereler. Bu camlar sayesinde 700 kişilik ibadet alanı doğal bir ışıkla aydınlanabiliyor. Aslında Ban'ın bu tasarımları bize çok önemli bir şey öğretiyor. İyi tasarım sadece lüksle değil, elinizdeki en basit malzemeyle bile devrim yaratma vizyonunuzdur. Bugün size Zaha Hadid'in tek konut projesinden merdivenleri çıkarken dizlerinizi titretecek kadar akıl almaz tasarımlardan bahsettim. Siz bu akıl almaz tasarımlara baktığınızda hangi tasarımı daha akıl almaz buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu bölümü beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.